Gereksiz hiçbir şey almayalım. Belirlediğimiz birkaç ürün var. Sadece onları alalım.
Evde sakin sakin oturmak.
Her seferinde aynısı.
Niye mesela?
Sen bana sürekli verdin verdin diyorsun. Benim kafamı yaratıyor.
Vermiştim.
Şimdi aldım mı bir günde? Vermiştim diyor.
Merhabalar herkese. Biz bir yola çıktık.
<laughs> Evleniyoruz. <laughs> Hayır, bir pazar gününden merhaba. Saatlerimiz 13.42 gösteriyor. Evimizden çıkış yapıyoruz. Bauhaus'a gideceğiz. Metro Market'e gideceğiz. Birkaç tane bakacağımız şey var.
Pazar günü evde sakin sakin oturmak bize göre değildik.
Tabii dün bütün gün oturduk çünkü.
Ne yaparız dedik. Ayağım da sakat olduğu halde
Orta parmağını kırdı kocacığım.
kırdık vallahi. Yaptık bir şeyler.
Ayağının orta parmağını kırdı. Yarın da bizim ilişkimizin 7. yıl dönümü sevgili arkadaşlar. Bu yüzden akşam evde böyle güzel bir yemek yiyelim dedik.
Evet.
Asıl metro markete gitme nedenimiz bu. Oradan evet bir şeyler alacağız.
Bauhaus'a gideceğiz.
Sonra öbüründen bir şeyler alacağız. <clears throat> Hansel'le Gretel gibi. Ama dün senin dediğin şey doğru. Biz tanışmamız aslında 28, yani böyle o ara 28 olup da senin bana açıldığın 1 Mayıs'tı.
1 Mayıs'a bağlayan. Biz normalde 28 Nisan, 27 Nisan o civarlarda bir tanışmamız oldu.
Yani tanışma dediğimiz zaten liseden birbirimizi biliyoruz ama bu yıllar sonra buluştuğumuz bir o zamandı. Sabah güzel bir kahvaltı yaptık. Hala sindirimimiz <laughs> devam ediyor.
Sindiremedim daha ya.
Bir de tartıda kilomuz yüksek çıkıyor ama asla kiloluyuzu kabul etmiyoruz. Ben çünkü her gün yürüdüğüm için hani yesem de bir şey olmayacak mantığından gidiyorum. Bilmiyorum ama tartıda çok yüksek çıktım Meriç, ona ne diyorsun?
Ben iri kemikliyim de.
Sen bana sürekli verdin verdin diyorsun, benim kafamı yaratıyor.
Vermiştim.
Şimdi aldım mı bir günde? Vermiştin diyor. Metro Market'teyiz. Birkaç eksiğimiz var. Onları alacağız. Sizinle de paylaşalım. Bize eşlik edin.
Hadi.
Hadi gidelim. Kırtasiye. Gereksiz hiçbir şey almayalım. Belirlediğimiz birkaç ürün var. Sadece onları alalım. <laughs> Şimdi girdiğim gibi kırtasiye diye bakacağım. Nasıl bir şey hayal ediyorsun? Balkona böyle renklen.
Daha az yer kaplayan
Ama iki tane böyle rahat olsun ya. Kat üst üste koyacağım, kenara atacağım. Yanlış mı düşünüyorum? Ben diğerleri tabure olur dedim de bizimkiler rahat olur.
150 150.
Fiyatı 150 lira, unutma. Sonra bir tane daha bundan alır mıyız? O aşk merdiveni var ya, bunda çok güzel sarkar.
Çalışanlara mı sorsak acaba bu suya dayanıklı olur mu? Bir örtü naylon alırız. Yani kullanırken çekeriz diye düşündüm ama kullandıkça çekeriz. Ama suda şişer mi onu bilemedim. Bu nasıl sence? Çok mu az?
Otur bir karşısına. Bak mesela.
Bu masa tam bizim balkona uygun gibi duruyor şu an. Çok alanı da daraltmaz. Çünkü orada biz çamaşır da asacağız. Şimdi yaz geliyor. İkimiz, ben kahvaltı diye düşündüm. İki kahvaltı tabağı bence sığar. Bir iki şey de gelirse gelir. Kahve de içilir. Bence bu güzel.
Arkadaki model sığmaz diye düşündük.
Arkadaki bize çok büyük olur. Şimdi mantıklı da düşünmemiz lazım.
Katlanıyor. Bu tarafa doğru katlanabiliyor. Yani evet, bizim balkon kapı şöyle. Oturak olsa ancak burası sığmaz. O yüzden şimdilik böyle bir şey düşündük. Gene de aklımız kalmasın diye bir Bauhaus'a gidip bakacağız.
Sandalyede o 150 lira olanlardan alırız değil mi? Şunlar daha pahalı. Hani iyisini de alabiliriz.
Şuradaki siyahlar dikkatimi çekti. İleride.
Bakalım.
Buna o uyum sağlıyor. Bez gibi geldi ama.
Bu taraf mı hayatım?
Evet. Kahverengi kolçaklı. Bak soldaki.
Bu mu?
Sol. Çok mu şey? Plastik mi? O da var bak.
Şunu beğendin zannettim de.
Hı hı.
600 lira.
Rahat mı? Ben de bütün sevmem öyle açık. Bizim balkon yüksek aslında ama çok da güzel olmuş. Yani şuraya bir işte normal kendimize göre bir tahta kahvaltı etmek için balkonun çiçeksiz olan kısmını.
Ona uygun tabure göremedim şey yani.
Masa.
Ha, öyle bir masa görmedim de.
Ona uygun masa olur.
Bunlar iyi o zaman. O girişteki indirimdeki de 150 liralık da uygun ya. Bir sıkıntı olur mu? Bilmiyorum. Kırılır mı acaba peki şimdi? Bu da güzel geldi bana. Bak bunlara.
Bunlar güzel ya. Şu da iyiymiş.
Ya bizim bardaktan bulursam alacağım. Mecbure bardağı.
Küçük.
İkili. Nasıl?
Küçük.
O mu küçük?
Evet.
Bu mu? Bu büyük ama.
O da onu zaten kastederek küçük dedim.
Niye? Olmaz mı?
Normalde daha büyüktür bir de vallahi.
Aa. Şu.
Yani benim elime küçük alıyorsa küçüktür.
Ben böyle diye biliyorum be. Uydurma. Bunu alır.
Hayır be.
O?
Ha bak bu olabilir evet.
Ondan daha.
Ama bu da plastik zaten.
Aa, bu ne?
Plastik 79 lira mı? Ne diyorsunuz oğlum siz?
Ya. Martinika değil.
Martinika değil evet.
Ben ama önce ne zannettim? Doğruyu söyleyeyim mi?
Tanesi 49 lira. Hı. Kap.
Dondurmalık zannettim.
Tabii nasıl biliyorum?
Benim kafa direkt hep dondurmada, başka hiçbir yere çalışmıyor. <laughs> Aha var. Bir taneyi ben kırdım ya, şu bardaktan alalım mı? Bulamıyoruz sanki.
Stanley'nin matarası 1300.
Böyle soğutucu şey de var.
Şu modellerin dışında bir de şu modeller gelmiş ama kaç litre olduğunu anlamadım.
Çok merak ettim. Anlamadığın şeyi çok merak ettim.
Tüp.
Kaç litre olduğunu anlamadın.
Kaç litre? O 0,73.
0.73 litre. Bunu mu anlamadın?
Onlar bunlar değil mi?
Bu 0.73. Aynen. Zaten yazıyor. 1.9 litre.
Şimdi gördüm.
Bu kadar çabuk bulmasam ben senin adına üzülürüm.
İmdadıma yetiştin hemen. Teşekkür ederim. Bir muffin kabı arıyoruz. Fellik fellik. Buradakiler plastik olduğu için metal arıyor Seda.
Gereksiz hiçbir şey almayalım. Belirlediğimiz birkaç ürün var. Sadece onları alalım.
Sen muffin kabı aramıyor muydun hayatım? En son?
Meriç şu da çok güzel. Rengine baksana.
Pek bir şey almayacağız ya. Gerçekten bak bir şey almayacağız ya.
Üşümeye hazır mısın?
Hazırım. Yürü bakalım. Şu ne?
Ha?
Tortellini.
Çok üç peynirli tortellini. Çok güzel olur. İtalya'ya mı gitsek ya?
Lasciatemi cantare.
Olmaz zaman gitmiştik. Yeterince üşüdüyse kaçalım.
Olay. Evet. Metrodan çıktık. İçerisi kalabalıktı.
Biz de zaten çok az bir şey almak için geldik. Hani büyük market alışverişi gibi değil. Şimdi de Bauhaus'a gidelim. Bahçe mobilyası bakacağız. Eğer beğenirsek oradan alacağız.
Evet.
Beğenmezsek buradaki açıkçası çok içimize yani sindi böyle tam kafamızdaki gibi bizim balkonumuzun ebatına uygun.
Tekrardan geri geleceğiz. Pazar günü evde sakin sakin oturmak bize göre değildi. Pazar günü niye çıkılmaz? İstanbul trafiğinde olmamak için çıkılmaz. Şimdi Seda'yla şunu konuşuyoruz.
Evet.
Daha ne kadar daha sabrımız dayanacak İstanbul'a. Çünkü ben yaklaşık bir 5 sene İstanbul'da değildim. Tekrardan geldim.
Ama artık herkesin şu depremden sonra ve pandemide aslında ilk etapta İstanbul'u terk etme fikri tabii ki bizde de var.
Uzun yıllardır vardı da.
Yaz kış rahat böyle yaşanabilecek müstakil bir ev hangi şehir?
Varsa yorumlara <laughs> alabiliriz.
Bekliyoruz. Bizim buraya gelin diyenler. İçerenköy'e gelecekler. Dede Can, ciğer kebabı, efendime söyleyeyim kuşbaşı kebap. Yeme de yanında yat.
Şimdi City'ze geldik.
Evet. Biz Bauhaus'a geçeceğiz ama hemen yanındaki.
Sola gir bakayım.
Bu niye? Daha uygun.
Ha?
Daha uygun 765 lira.
Güzel de.
Güzel. Farklı. Sandalyesi.
Sandalye ayrı fiyat mı? 510 lira fiyat.
Bu yanlış mı basmışlar? O farklı, bu farklı.
Aynısı değil ama o.
Öyle mi?
Yani model olarak aynısı değil. O kapanabiliyor.
Ha.
Bu sabit.
Öyle de olabilir. Ne dersin?
Bauhaus'taki
Metro.
metrodaki masaya nazaran bu daha mantıklı ebat olarak. Daha büyük. O daha küçüktü.
Katlansa mı daha iyi olur? Ben de onu düşündüm.
Katlansa
2100 lira. Ama niye o kadar fark ediyor ya? Anlamadım. Neredeyse aynı gibi.
katlandığı için.
Gel devam edelim. Minder koyarız dedim renkli. 180 lira. Sarı falan olabilir. Şimdi onu çok beğendim. Mantıklı mı düşünüyorum? Onu sen mantıklı tarafındasın.
Böyle bir şey mi?
Bir otur bakayım, ben böyle bu koltuk sana rahat. Sen her şeyde rahat edemezsin.
Rahat. Ben alalım mı?
Alalım. Sen?
Alalım.
Ha, ona bak diyecektim. Aynen, bir bak bakalım. Çok güzel. Tamam.
Ama dengede durmuyor. Bunu yaslayacaksın.
Yaslayacaksın zaten canım. Dengede duracak başka. Halay çekecek herhalde.
Şık açtık.
Ben çok beğendim. Rengi de bizim balkona istesek böyle olurdu. Oyuncu <laughs> olduğu için bize yaşattı. Bence tamam.
Okey misin?
Çok beğendim. Oradaki mi bu mu? Metro mu bu mu?
Bu.
Bence de bu. Diyoruz ki niye 3 katı? Gene trollendik. 3 parçaymış. Okuma yazmamız var ama işte yetmedi.
Şimdi masa modeline karar verdik. Şunu alacağız. Arkamda görmüş olduğunuzu alacağız. Seda önden önden koştu valla. Bulacağım diye.
Tamam. İstiyorsanız hemen getirelim.
Alacağımız masa paket halinde olduğu için onu taşımak için tekrardan
Olmayalım. Ya biz bunu hep yapıyoruz. Araba almıyoruz.
arabasız girmiştik.
Sonra bir daha arabaya uğraşıyoruz.
Araba almaya çıktık.
Her seferinde aynısı.
Niye mesela arabasız? Şimdi bize direkt getirdiler masayı. Ancak dikkatimizden kaçmadı. Getirdikleri de yanlış üründü. Şimdi doğrusunu getirmeye çalışıyorlar. Sağ olsun arkadaş. Dedi ki bu abi bu model değil ya.
Doğrusu geldi bu sefer. Aldık. Sağ salim. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, neler aldık?
Balkon için oturma takımımızı aldık. Sonra mutfakta, dolapta dehliz gibi böyle kiler bir yer var. Oradaki dipteki kavanozları almakta zorlanıyoruz. Şöyle bunlarla bir deneyeceğiz. Bu aslında bir kasa kapağı. Biz bir deneyeceğiz. Olursa devam edeceğiz. Tabii ki balkondan giderken balkona bir led saksıların yanına dikeceğim. Öyle de dış çerçevesini bir süsleyeceğiz. Bir de klimanın olduğu bir yere şunu koyacağız, kablo. Aa, bu
O daha mantıklı.
güzel.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Bence bu çok güzel olacak. Okey, bunu al.
Bir Laz'ı nasıl anlarsınız?
Dedecan dedecan dedik. Geldik.
Ne yiyeceğiniz?
Ben kuşbaşı şiş yiyeceğim. Büyük porsiyon.
Ben ne yiyeceğimi bilmiyorum da.
Burada baharat acılı mı yemiştim ya? Acısız yemiştim. Acısız daha güzel.
Lahmacun ister misin?
Ama ortaya isterim. Eğer
Büyük. Bir tane mi, iki tane mi?
bir tane yeter ortaya.
Tamam.
Burada kebap da var bu arada. Soğan kebabı bilmem ne falan.
Adana mı yesem acaba?
Ama ciğeri güzel. İstersen hiç bence risk alma. Ya da kuşbaşı ye, çok güzeldi. Sevmez misin et?
Bu lahmacun tepsi gibi lahmacun geldi valla. Gırtlağımızın peşine düştüğümüz için çok fazla çekim şansı olmadı içerideyken. Bir de kalabalıktı. Ses karışmasın diye çekim yapmadık. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Karnımız tok, sırtımız pek. Biraz sonra masayı kuracağız. Çok da abartılacak bir şey yok ama
Ha, balkonu bir düzenleyeceğimiz için o biraz vakit alabilir.
balkonu bir düzenlememiz gerekecek. Çömeşelim. Çömeştik.
Hızlı bir giriş yaptık. Ufak bir balkon düzenleme diyebiliriz. Devam edelim.
Başlayalım. Ben de Çaykur Rize renklerimle online'ım.
Çıkan sandalye.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Bizden bu kadar, tamam artık kurduk.